Merhaba arkadaşlar, Sihirli Eller Örgü Evime hoş geldiniz. Yine bugün yeni bir videoda el çalışması yapacağız. Eklem bebek veya çakıl bambam yapmak için başladık biliyorsunuz. İsterseniz bebek yapabilirsiniz, isterseniz çakıl ve bambam yapabilirsiniz. Her bebek bedeninde kullanılan naylon yeni doğmuş bebek bedeni bu yapacağımız. İstediğiniz figürü yapabilirsiniz biliyorsunuz. Ben bambam ve çakıl yapacağım, tasdevri serisi. Onun çalışmalarını şekillendirme yapacağız. Şimdi bugün el çalışmasını yapacağım şuraya kadar. Kolunu ayrı çalışacağım. Çünkü ayakta öyle oldu. Ayağının ve bacağının videosunu birleşik çektim. Çok uzun oldu. 50 dakikayı geçti galiba. İzlerken sıkılınabilir. Ben kendim dahi <laughs> sıkıldım. O yüzden elini ve kolunu ayrı ayrı çekmek istiyorum. Çünkü videoda anlattığım gibi bütün sırasını neredeyse çekmek zorundayım. Onun için de çok uzun oluyor. Arkadaşlar şimdi bebeğimizin parmaklarını çalışacağız. Şimdi parmaklar ayrı ayrı örülüp birleştirilebilir. Ama benim beraber örme çok kolayıma gidiyor. O yüzden ben beraber olanı göstereceğim. Şimdi 6 tane yine sık iğne sihirli halkaya başlıyoruz. 6 sık iğne ile başlıyoruz sihirli halkamızın içine. 3, 4, 5 ve 6. Kapatıyoruz halkamızı. Parmaklarda 6 tane sık iğneden başladım arkadaşlar. Ve hiç arttırma ve eksiltme yapmadan 4 sıra 6 tane sık iğne yapıyoruz. İsterseniz bunu sayabilirsiniz. 24 ilmek olacak toplamda 4 sıra. Ben şimdi bebeğimiz bebek olduğu için, el çok büyük olmadığı için şöyle küçük yaptım sırasını. Siz büyük bebeklerde bunun sırasını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ama 4 sıra benim gazalla yaptım. Bu incelikte bir şey bebek için parmakta 4 sıra yeterli geldi. Şimdi 6x her sırada, 4 sırada toplam 24 tane. Hani sırayı saymak istemezseniz bu şekilde, yani 24 tane ilmek attığınızda da yine 4 sıra olmuş oluyor arkadaşlar.
Size nasıl kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi parmağımızın ilkini bitirdik. Evet. Şimdi buradaki güzel bir formül göstereceğim size. Tek tek parmağı örüp 1, 2, 3 tek tek parmağı örüp birleştirmektense bu teknik çok daha güzel oldu. Hocamız bunu bize yeni öğretti. 1, 2, 3, 4. Evet. 4 sıra oldu arkadaşlar. Şu büyüklükte bir el için. 4 sıra ördük. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyorum. Şöyle geri dönüp son ilk zincirimin içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, şöyle. Şimdi şu zincirimi ortaya getiriyorum. Çektiğim zinciri bu sık iğnenin ve sihirli halka olmuş oldu bu son zincirimin içine 6 tane sık iğne yaptım. Sihirli halka olmuş oldu. Burada sihirli halkaya devam ediyoruz. Yine burada da 24 tane ilmek yapıyoruz toplamda. Her sırada 6x olacak. Toplamda 24 ilmek arkadaşlar. Şimdi burada da bunu da yapılışını göstereyim. Şu zincirimiz ortadan yürüyecek. Zincirimiz içeride kalacak arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Evet. Zincirimiz gördüğünüz gibi ortadan devam ediyor. Diğer model parmak da istiyorsanız, yani tek tek bu parmakları örerek birleştirebilirsiniz. Ben daha önce onu yapıyordum. Bu tekniği hocamız yeni gösterdi bize kursta.
Ve ben bunu çok daha sevdim. Kolay geldi bana. Diğer her bir parmağı örüp birleştirmek bilmiyorum zoruma gitmişti. Çok zevk <laughs> almamıştım. Bu model hoşuma gitti. Çok pratik, kolay. 1, 2, 3. Sohbet edeceğim diye saymıyorum arkadaşlar ama 4 sıra saydığım zaman tamamlanmış oluyor. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi iki tane parmağı yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Sondan bir önceki zincire 6 tane yine sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. Şimdi zincirimizi içine alıyoruz sık iğnelerimizin, sihirli halkamızın ve kapatıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar ortada kalıyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi bunun etrafından zincirin sık iğnelerimizi yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine burada. Evet arkadaşlar, anladık galiba. Şimdi burada 4 tane parmak yapıp gelelim. 4. parmakta devam edeceğiz. Evet, parmağımızın 4'ünü de ördüm, geldim. Şimdi parmaklarımız böyle bu şekilde yaptık arkadaşlar ve birleştirmesine geçiyoruz. Şimdi birleştirmesinde 1, 2 ve 3. Burada 3 sık iğne birleştiriyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Bütün parmaklara yan yana batıyoruz.
1, 2 ve 3. Evet, şu şekilde her bir parmaktan bir tane batıyoruz. Şimdi son parmağa geldik. Bu parmağın, son parmağın tamamen etrafını dolanıyoruz ve diğer tarafına geçiyoruz. Şimdi bu taraftan da arkadaşlar şimdi ikişer tane birleştirme yapıyoruz. Şimdi yine son parmağa geldik. Yine bunun çevresini örüyoruz. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 ilmek bir taraftan, 2 ilmek bir taraftan birleştirdim. 4 parmak. Şimdi burayı 2 sıra düz öreceğiz. Baş parmağı yapacağız. 2 sırayı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, parmakları 4 tane parmağı birleştirdik. 2 sıra ördüm ve şimdi baş parmakta sıra, baş parmağı yapacağız. Yalnız bu bebekte yaparken sağ ve sol kol var. Şimdi şu sol kolumuz, yani baş parmaklarımız bedenimizin iç tarafında. Bebekte de aynı şekilde, yani amigurumi bebekleri yaparken insan vücudunu düşünerekten kendi vücutumuza bakarak şekillendirme yapacağız. Şimdi bu sol kolumuzu, elimizi yaptık. Şimdi sağ elimizdeyiz arkadaşlar. Zaten birleştirirken şuna dikkat edin, parmakları. 2 tane ilmek aldığımız yer şöyle çukur oluyor. 3 tane ilmek aldığımız yer bombeli oluyor. Yani o 3 ilmek aldığımız bombeli yer elimizin dışı oluyor. Birazcık böyle yuva içe doğru çukur olan yer iç oluyor. Yani baş parmağımız şu iç tarafına gelecek şekilde yapacağız. Şimdi baş parmağımızla yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu sağ el yapacağız. Şöyle koyalım.
Sol ve sağ. Şimdi sağda yine baş parmak içe gelecek şekilde şu son parmaktan 2 ilmek, 1, 2, 3, 4 ilmek öncesi yine aynı şekilde diğer parmakları yaptığımız gibi 6 zincir çekiyoruz ve aynı şekilde parmağımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı diğer parmakları nasıl çalıştıysak arkadaşlar o şekilde aynı sık iğneyi yapıyoruz. Şimdi burada da yine aynı sıra 4 sıra sık iğnemizi yapıyoruz. Siz isterseniz mesela elimizin parmakları, baş parmağımız biraz daha tombiş, 7 sık iğne yapabilirsiniz. Daha kısa mesela. Diğer parmaklar elimizin boyuna göre uzunluğunu, kısalığını ayarlayabilirsiniz. Yani gerçek eldeki parmak boylarını da sırasını çalışabilirsiniz. Ama bu bebek olduğu için ve zaten amigurumi'de parmak yapmak biraz zor. O yüzden hepsini yönünü karıştırabilirsiniz, sağ sol. Karıştırmam derseniz de yapabilirsiniz. Evet. Bunu tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi baş parmağımızla yaptık arkadaşlar. Şöyle 4 sıra ve bunu şöyle ilk ilmeğimize birleştiriyoruz şu şekilde. Şimdi diğer tarafı örüp geleceğiz. Parmağımızı buraya monte etmiş olacağız, baş parmağımızı. Yani duruşu şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi de sağ elimizi yapmış olduk şöyle şu şekilde. Şimdi bunu kesmeye başlayacağız. Şimdi burada kesmesi 2 al bir kes, 3 al bir kes, onu ayarlayacağız. Şöyle bileğe kadar <clears throat> 12 sık iğne kalıncaya kadar burayı toplamda baş parmakla beraber 12 sık iğne kalacak şekilde 2 al bir kes, 2 al bir kes, sonra sık sık kesip 12 tane sık iğne kalıncaya kadar parmağımızı topluyoruz arkadaşlar.
Evet, elimizin kesmesini de bitirdim. Arkadaşlar ben bu elin kesmesini, şeklini tamamen doğaçlama yapıyorum. Bir belli sayısı yok, bir belli sırada kesme yok. Dört parmağı birleştirip iki sıra ördükten sonra o arada bakıyorum çok genişse parmak, bazı 3 bir taraftan 2 bir taraftan aldım ama bazen de fazla batmak da gerekebiliyor. Öyle durumda örerken biraz biraz tek tek aradan kesiyorum. Şu şekilde. Sonra da hoşlama el şeklini vermek için geniş olan yerlerde kesmeye başlıyorum. Avuç içi çukur olması için biraz daha şöyle oradan fazla kesiyorum mesela. Bu elde dikkat edeceğimiz şey sağ ve sol elimiz. Şimdi sağ ve sol elimiz üzerinde parmaklarımız içe gelecek. Ona dikkat edeceksiniz. İşaret ipimizi ben şimdi bileğimize kadar yaptım. 12 tane sık iğne kalacak burada. Sağ elimizi çalışıyoruz. 12 tane sık iğne kalacak şekilde ben bıraktım. Ve burada baş parmağın hemen üstünden işaret ipimizi koyuyoruz. Burada işaret ipi çok önemli. Çünkü kolumuzu gördüğünüz gibi dirsek şeklimiz var. Yani dışarıya bakacak şu kalınlıkları var, girinti çıkıntıları var. O yüzden sağ ve sol kolunda işaretler baş parmaktan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi biz sağ elimizi yapmış olduk. Sağ elin kolunu da ikinci bir video olarak çekeceğim arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi videolarım uzun olacak mecburen. Çünkü bütün ayrıntıları çekmek zorundayım. Bütün ayrıntıları çekmek için de videolarımı uzun tutmak zorundayım. İzlerken lütfen not alın. Daha sonra notlarınıza bakarak yapın. Veya tekrar tekrar videoyu izleyebilirsiniz. Size zorluk olmasın diye not alın diyorum. Şimdi sağ elimizi yaptık. Sağ elimizin kolundaki videoda buluşmak üzere. Eğer bu eklem bebeği, çakıl bambam hangisini yapacaksanız, yapmak istiyorsanız bildirimleri açın. Yeni video yüklediğimde beraber yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sihirli Eller Örgü Evi'nde tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.